Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Arka bahçedeyiz. Değişiklikler oldu. Taşları sökmüştük. Baştan aşağı 5 ton taş tozu getirdik. Ondan sonra böyle yaptık. Geniş açıdan çıkayım, ne demek istediğimi anlatayım biraz daha. Şu alttaki taş tozu bilmeyenler için söylüyorum. Buraya 5 ton taş tozu yıktık. Biraz etraf dağınık, kusura bakmayın o yüzden. Şimdi arkadaşlar kalekim aldım. Çimento alacaktım. Çimento kalekime göre biraz daha pahalı. O yüzden kalekim almayı tercih ettim. Şu köşeler boşluklu bak arkadaşlar. Buraya az bir şey kalekim vardı. Ondan yaptım. Böyle kalekimle kapatacağız buraları arkadaşlar. Güzel bir şekilde bu aralar kapanacak. Ondan sonra güzel bir şekil almış olacak. Kalekimde burada çoğu kişi video bekliyor benden. Hadi arkadaşım video at YouTube'a. TikTok'tan daha çok şey yapıyorlar. Muhabbetini yapıyorlar. Atacağım mı atacağım mı? Şimdi böyle bir kısa kesit olarak çektim. İşi yaptıktan sonra, yarısını yaptıktan sonra, yani buraları kalekimle doldurduktan sonra bir video daha çekerim. Yine bunları hep birleştireceğim zaten. Size de güzel bir video çıkmış olur inşallah. Şimdilik burada kesiyorum arkadaşlar. Biraz yaptıktan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar. Yarım kaldığımız yerden devam ediyoruz. Değişiklikler olduktan sonra videoyu devam ettireceğim demiştim. Şu değişiklikler şöyle oldu. Gördüğünüz üzere çok güzel bir şekilde sıvamızı yaptık. Dora çık oradan bir kızım. Her yere yaptık aynı şeyi. Buralarda böyle. Buraya da şöyle bir ağaç yeri yaptım. Ya içini toprak dolduracağız. Şu an toprak doldurmadım. Burası böyle oldu. Buraları da böyle sıvadık komple. Juliet burada. Dora burada. Masayı da boyunu kısalttım. Burasını da böyle yaptım. Yani yeterince yeter zaten. Burası da bana gezinme alanı olarak yetiyor. Burası da böyle oldu. Bankıman kalınca. Burası biraz daha toparlanacak. Onun kusuruna bakmayın. Ondan sonracıma bu arada ölçek düşmüş. Ya bir de arkadaşlar soranlar var. Ölçek düşmüşken aklıma geldi. Şöyle göstereyim. Biz evlatlara böyle ölçeklerle veriyoruz. Bu 500 milim gözükmüyor şu anda. 500 milim veriyoruz. Böyle bir kapla mama veriyoruz. Sadece günlük bir kere verince yetiyor zaten. Mama şişiyor, odur budur. Mila burada. Ruth burada. Juliet'te Dora salınık şimdi. Onlar geziniyor. Sonra bunları sokacağım, onları salacağım. Ama <clears throat> belki de salmayabilirim. Tavukları salacağım. Burada civcivler var, onları salacağım. Ufak tefek yine eksiklerimiz var gibi. Yani bana şu anlık bir eksik kalmadı da. Nasıl kalmadı? Şöyle.
Bir toprak işte dolduracağız. Orasını o kaldı. O ağaç büyüyünce de güzel olacak. Buralarda ekstra olarak bir şey yapacak daha bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Evlatlar. Öyle yani. Taşlarımız, her şeyimiz düzeldi, düzgün oldu. Milalar da. Şimdi zaten doğum olacak. O doğumu bekliyoruz. Mila doğum yapacak. Dora doğum yapacak. Juliet. Gelmiyor. Masada oturuyor. Reis ya. Bak güneşleniyor arkadaşlar. Evet chat. Böyle yani. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bu chat'e de şeyden alıştık. Yayından. TikTok'ta yayın yapıyoruz hep. Oradan. Kendinize iyi bakın. Bu videomuz da böyle olsun. Bir dahakine de inşallah yavruların videosunu çekeriz arkadaşlar. Bahçede sizin de gördüğünüz eksiklikler var mı? Buraya bunu ekle abi, çok güzel olur. Ya da kardeşim bunu eklersen, böyle yaparsan da güzel bir görünüm olur diyenler yorumlara bir çöksün arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayanlar abone olup takip ederse çok sevinirim.